Basın açıklamasını okuyorum. Bugün on sekiz Şubat Perşembe. Üniversitemize kayyum atandığından beri sürdürdüğümüz direnişin kırk altıncı günü. Kapımızda hukuksuzca durmaya devam eden polis ablukasına, okuldaki sivil polis ve güvenlik şiddetine rağmen kırk altı gündür direnişimizi sanatla, eylemliliklerimizle büyütmeye devam ediyoruz. Arkadaşlarımızı tutuklayarak, onları ev hapsinde tutarak, gözaltına alarak bizleri yıldırabileceklerini düşünüyorlar. Her türlü baskıyla üzerimize yürümeye devam ediyorlar. Dün Ankara'da arkadaşlarımız polis tarafından kaçırılıp darp edildi. Fakat şu bilinmeli ki ne polis şiddetiyle ne de ayrıştırma çabalarıyla öğrenci hareketini susturamayacaklar. Doğu, Selo, Şilan, Anıl, Ömer, Necmettin, Akın, Murat, Can, dokuz öğrenci tutukluysa binlercesi bugün burada, Kadıköy'de, Ankara'da, İzmir'de, tüm illerde direniyor. İktidarın ve sözde muhalefetin medya organları tarafından direnişimize amansızca saldırılıyor. Ve sesimiz kesilmeye, taleplerimiz çarpıtılmaya çalışılıyor. Sessizce sesimiz kısılmaya ve direnişimiz halktan ayrıştırılmaya çalışılırken, sesimizi duyurmaya çalışan medya okula alınmıyorken, kayyumla röportaj yapılacak diye gelen basın mensupları okula girebiliyor. Bu da gösteriyor ki iktidar keyfi uygulamalarını her fırsatta toplumu ayrıştırmak ve korku imparatorluğunu büyütmek için kullanıyor.
Göz, polis, medya, bu abluka dağıtılacak. Yer, polis, medya, bu abluka dağıtılacak. Yer.
Fakat biz korkmuyoruz, susmayacağız. Dört bir yandan gelen direniş sesleri gücümüze güç katacak. Tüm üniversitelerdeki kayyumları ve devletin baskı organlarını direnişimizi büyüterek yok edeceğiz. Direnişimizi haklarını arayan Bimeks işçileriyle, Kadıköy işçileriyle, ayrıştırılmaya ve baskılanmaya çalışılan kadın hareketiyle ve L G B T İ artı hareketiyle birleştireceğiz. Biliyoruz ki, biliyoruz ve, ve aslında onlar da biliyor ki haklıyız. Direnişimizle sarsılan iktidarları nedeniyle korkuyorlar. Bu korkularından dolayı fevri davranıp yüzlercemizin, binlercemizin canını yakmaya çalışıyorlar. Kulüplerimizi de kapatsanız, bizi dört duvar arasında hapset, hapsedip yıldırmaya da çalışsanız, biz yine de diyoruz ki susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Melih Bulu'yu tanımadığımız gibi dışarıdan dayatma ile kurulan fakülteleri ve Melih Bulu'yla çalışmayı kabul eden yandaşlarını da tanımıyoruz. Tıpkı kayyum ataması, ev baskınları gibi gece yarısı yangından mal kaçırırcasına okulumuza iki fakülte kuruldu ve yandaş dekan ataması yapıldı. Bu kararlar hiçbir bürokratik sürece uymadan bu okulu burada gösterdiği emek ile var eden çalışanlarına, akademisyenlerine ve senelerce çalışıp alın teri dökerek buraya gelen öğrencilerine asla sorulmadan alındı. Boğaziçi'ne atanan kayyumu meşru kılabilmek için yapılan bu dayatmaları asla kabul etmiyoruz. Özerk üniversiteleri siyasi organları haline getirmek isteyenler karşılarında büyüttükleri öfkenin, dayanışmanın farkındalar mı? Kampüslerimize yandaş kadrolarla saldırırsanız bizler de özerk üniversiteleri savunan öğrenciler, akademisyenler ve emekçiler olarak birleşmeye devam edecek, haklı taleplerimizi dile getirebileceğimiz her yoldan söylemeye devam edeceğiz. Taleplerimiz ilk günden beri açık ve nettir. bir. Başta Melih Bulu olmak üzere tüm kayyumlar derhal istifa etsin. iki. Gözaltında, ev hapsinde tutuklu olan bütün arkadaşlarımız serbest bırakılsın. üç. Bir darbe kurumu olan YÖK kapatılsın. Kampüs dört. Kampüslerimizi abluka altına alan polis okulu terk etsin. beş. L G B T İ artı öğrenciler ve tüm L G B T İ artıların temel insan hakları ve tüm anayasal hakları tanınsın. Tüm bunları ve daha fazlasını söylemeye yüreğimiz yetiyor. Asla aşağı bakmayacağız.
Asla aşağı bakmayacağız. Asla aşağı bakmayacağız. Asla aşağı bakmayacağız.